Abi şuna bakın. Çok büyük bir harita var. Bayağı büyük bir harita gördüğünüz gibi. Stadyum bölgesi eklendi oyuna. Kocaman bir yer abi. Burası of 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 çok iyi. Gerçekten çok iyi. Herkese merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir video ile karşınızdayım. Car Simulator 2'ye sonunda bir güncelleme geldi. Bomba bir güncelleme. İnanılmaz güzel şeyler var arkadaşlar. Ve bu güncelleme şu an için beta kullanıcılarına geldi. Daha önce beta'ya nasıl katılınır göstermiştim. Tabi beta'ya katılmak için beta'da boş yer olması lazım. Muhtemelen şu an yoktur. Böyle binde bir denk getirebilirsiniz. Onu söyleyeyim. Şu an sadece beta'dakilerde 3-5 gün sonra da hepiniz de güncelleme yerinde görmüş olacaksınız. Bugün neler geldi? Bugün 5 yeni araba bizlerle. Marker olanın ne olduğunu anlamadım arkadaşlar. Respect olan Mercedes S680 Maybach modeli, inanılmaz bir araba. 5 yeni araba var bugün. Burada Ardor dediği, bunu da anlamadım. Hangi arabadır? Kullandıkça öğreniriz. Baktıkça öğreniriz. Majesty'yi yine bilmiyorum arkadaşlar. Buga'yı biliyorsunuz. Bugatti Divo geldi oyuna arkadaşlar. İnanılmaz bir araba. 5 yeni araba geldi. Daha bitmedi. Bayılacağınız özellikler var bugün. İkinci sırada Skyscraper apartman diyor gördüğünüz gibi artık oyunda bir apartman dairesi satın alabileceksiniz. Hem de garaj yeri de var. İnanılmaz bir şey. Çok güzel şeyler geldi bugün. Tabii bugün apartmanı falan almayacağız. Sıra sıra. Hepsini tek tek göstereceğim. Daha sonra da arabalar alacağız. Evi alacağız. Sıradakilere geleyim. Ve yeni bir harita geldi. Öyle stadyum haritası geldi. Bu stadyum haritasında neler var diyeceksiniz. Drift, drag yarışı ve parkur yarışları var. Yeni görevler geldi kısaca arkadaşlar. New Mission diyor gördüğünüz gibi. Ve son olarak artık benim anladığım buradan şu yeni bir özellik. Hani mesela haritada mesela bir yere basıyor, basıp da hani bize rota oluşturmuyor diye navigasyon. Herhalde anladığım kadarıyla şimdi mesela örnek veriyorum. Şu CS yazan yere gideceğiz. Ben buraya klik yapacağım. Otomatik bizi oraya yönlendirecek gibi bir şey anladığım kadarıyla. Birazdan göreceğiz. Hazır mıyız? Yeni güncelleme hayırlı olsun. Çok güzel bir güncelleme gerçekten harika. Bana da haber verdiniz. Yorumlarda yazmışsınız. Teşekkür ederim arkadaşlar. Şimdi tabii ki son arabamız Aston Martin Valkyrie'ydi biliyorsunuz. Bakın yeni görevler hemen yıldızlanıyor. Yeni haritanın olduğu noktada burası arkadaşlar. Nasıl ama? Çok büyük bir yer ya. Drift'in kralını yapacağız burada. Bundan sonra drift testlerimiz o haritada olacak arkadaşlar. Haberiniz olsun. Bu arabanın benzini yoktu. En son böyle bırakmıştık. Bakın oyuna bile girmedim. Oradan anlayabilirsiniz. Şimdi şu marker'ı bir deneyelim mi? Bakın abi. Şimdi örnek veriyorum, buraya gitmek istiyorum. Bastım. Set marker diyor. Bak yazdı burada. Ayarladı diyor yeri diyor. İşaretledi noktayı diyor. Pardon. Bakayım ne olacak? Hani abi? Bir şey değişmedi de ben bir reklam izleyeyim arkadaşlar. Arabaların geldiği galeri burasıydı abi.
He, dur. Bir kere basıyorsun, iki tane çıkıyor. Set marker, Cars Window. Cars Window deyince arabaların penceresinden şu arabalar da buraya gelmiş. Burada buraya geleceğiz. Bak gideceğiniz yere bir kere sol klik yapıyorsun. Set marker diyorsun. Yanıp sönmeye başlıyor. Hemen şöyle abi heyecanlandım güncelleme geldiği için. Bak geriye bastım. Otomatik burada bizim gideceğimiz noktayı gösteriyor. 1.1 kilometre diyor. Keşke de böyle bir ok işaretleri falan da olsaydı. Güzel olurdu ama böyle bile gerçekten çok güzel olmuş. Güzel bir özellik. Mini ama gerçekten işe yarar bir özellik diyecektim. Oyundan atıyor sandım. Yavaş. Aston Martin. Çok sevmişsiniz Aston Martin'i. Gerçekten. Herkes demiş abi Taycan daha çok istemiş. Hayır, aslında Valkyrie daha da öncelerden isteniyordu. Evet, Taycan da isteniyordu ama Taycan da alacağım arkadaşlar. Rahat olun, merak etmeyin. Taycan da gelecek. Bundan sonraki araba Taycan olacak zaten. Rahat olun siz. Bütün arabalar alacağız oyundaki. Şimdi abi bakın, yeni galerimiz, daha doğrusu yeni arabalar bu galeriye eklendi. Zaten bir önceki güncellemedeki arabalar buraya gelmişti. Bu galeride o güncellemeyle gelmişti. Hazır mıyız? Hadi abi gidelim. Şimdi yeni arabalar gelmiş. Neler var neler. Allah, yalnız çok pahalıdır. Çok pahalıdır, emin olabilirsiniz. Bu vardı, şu geldi abi. Abi bu Jaguar ya. Değil mi abi? Bu ne? Ardor diye bir araba, 213 bin. Ucuzmuş bir de ha. Bunu alırız yani yakında. Ama ne olduğunu bu arabanın inanın kestiremedim. Arkadan bakarsam anlarım. B37 diyor. Abi bu arabanın Jaguar olduğunu düşünüyorum. Ama emin değilim. Hani hangi araba gerçekten anlamadım. İçine baksam anlar mıyım bilmiyorum ama bir bakayım. Koltuğa oturdum. Abi bu arabayı ben bilmiyorum. Gerçekten bilmiyorum. Bu araba hangi araba, bilen varsa yazsın. Hemen yan tarafında yine bilmediğim bir araba diyeceğim ama biraz Mercedes'in eski kasalarını andırıyor gibi geldi. Majesty diyor çünkü. Ya biraz Mercedes'imsi bir havası var ama yine emin değilim. Olmaya da bilir. Gerçi değildir ya. Sağdan direksiyon bu araba. Vallahi bunu da bilemedim ya. <laughs> Bugünkü arabaları hiç bilemedim. İkisini bilemedim. Tabii ki bunu bileceğiz abi. Bugatti Divo arkadaşlar. Aha bu da. Bu araba sıkıntılı, satın almıyorsun paran olsa da. Bak sıkıntı yok, yazmıyor. Ama Bugatti Divo gerçekten çok güzel gözüküyor arkadaşlar. Yeni araba, yeni güncellemeyle geldi Divo. Şimdi biz mesela beta'dayız değil mi? Adam bu hatayı görüp düzeltecek ama herkese açık olsaydı bu güncelleme, herkes diyecekti ooo işte bak burada hata var, herkes bir yıldız verecekti. Oyuna kötü bir durum kazandıracaktı. Şimdi ne oldu? Beta'da olduğu için sadece beta'dakiler görüyor. Şimdi adam bildirimlerden sonra görecek, aa hata yapmışım diyecek, düzeltecek. Siz daha temiz halini oynayacaksınız. Aslında şanslısınız. Biz böyle hatalı halini görüyoruz ve Divo'nun içini görüyorsunuz. Fena değil. Mükemmel diyemem ama Fena değil arkadaşlar. Şu içlere bir türlü çok önem vermiyorlar. Şimdi burada bir Maybach'ımız var. Çok güzel bir araba. Dışı çok iyi duruyor gerçekten. Mercedes S680 1 milyon 400 bin. İyi bir para. İyi para yani. İçine bakıyoruz. Gerçekten güzel. De abi şimdi şunların rengini bir soluk yapıyor bu adam ya. Bak mesela şu siyah ne biçim siyah? Bir tuhaf. Bak buradakilerin böyle bir rengi böyle sönük sönük, soluk soluk bir garip duruyor. Bunları bir türlü garip yapıyor böyle. Kaç araba gösterdik? 2, 3, 4. Bir tane eksik abi, bu da o işte. Bu ne? Abi bunu da bilmiyorum ya. Gerçekten ben bu arabaları hiç hatırlamıyorum. Marker diye bir araba. Ne olduğunu bilmiyorum. Yine sağdan direksiyonlu, muhtemelen Japonya'da falan çok kullanılan bir Japon malı. Yani Toyota olabilir. Honda olabilir. Eski bir araç ama belli ama bilmiyorum ne olduğunu. Yeni arabalarımız bunlar arkadaşlar. Bunları da alacağız. Merak etmeyin. Şimdi yeni haritaya gidiyoruz. Hadi bakalım. Yeni haritaya gidiyoruz. Bugün neler gösterdim? Yeni güncellemenin her şeyini göstereceğim bugün arkadaşlar. Arabaları gördünüz. Marker olayını gösterdim. İşaretleme. Mesela açıyorsun. Hadi buraya gidelim. Basıyorsun bir kere. Set marker diyorsun. Bitti abi. Bak hemen önümüzde çıktı. Gördünüz mü? 500 metre var diyor. Çok güzel bir özellik. Ben bu olayı daha önce söylemiştim biliyorsunuz. Böyle bir şey gelmesi lazım diye. Bizi duydular mı? Ne yaptılar? Yabancı aslında oyunun yapımcısı ama herhalde duymuş bir şekilde ya da birileri söylemiş. Bak mesela burada yol gözüküyor normalde haritada. Ama burada çimen var. Muhtemelen buradan bir yol açacak. Buraya bağlayacaklar. İşte bunlar beta'da düzeltilecek. Siz temiz halinde oynayacaksınız. Çok büyük bir harita var bu arada. Abi şuna bakın. Çok büyük bir harita var. Bayağı büyük bir harita gördüğünüz gibi. Stadyum bölgesi eklendi oyuna. Kocaman bir yer abi burası. Of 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 of, çok iyi. Gerçekten çok iyi. Bir gün bu haritayı da keşfedeceğiz arkadaşlar. Belki bir gizem vardır. Belli olmaz. Bakacağız. Şimdi burada görevlerimiz var. Mesela şu bakıyorum. Abi işaretli kaldı orası. Bir şu kaldırayım şunu abi. Remove marker derseniz de işaretlemeyi kaldırır. Şimdi burada mesela iki tane, dur bakayım bir saniye. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tane drift görevi, 2 tane drag, bir tane de parkur yarışı var. Çok güzel görevler gelmiş arkadaşlar. Full drift'e odaklanılmış bir görev serisi gelmiş. Çok güzel olmuş. Bir deneyelim mi minik bir? Abi çok iyi ya. Var ya oralarda drift yapmak inanılmaz eğlenceli olacak. Bu çok iyi oldu. Hatta şöyle bak, burada bir yere çıkıyorsun. Neyse dur. Keşifleri sonraki videoya saklayacağım. Bu stadyumda altını üstünü getireceğiz buraları. Şimdi mesela burada uçma yerleri var. Böyle bir gezelim. Bir de şöyle uçalım. Of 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 of. Çok iyisin be. Abi bura çok güzel bir harita. Gerçekten çok güzel olmuş. Ama işte mesela şu böyle sisli gibi duruyor. Görüyorsunuz mu? Böyle mavimsi bir garip bir havası var. Onun düzeltilmesi lazım. Hatta dur, grafikleri o ayar gelmiş mi?
Bakıyorum. Maalesef bakıyorum, bakıyorum, bakıyorum. Yok abi, o olay yok hala. Hala gelmemiş. Yalnız bir saniye. Şey yazıyor. Dikiz aynası diye bir şey mi gördüm ben orada? Şimdi şurada grafikte sol dikiz, salon dikiz. Abi salon ne ya? Dur şunu ben bir <laughs> İngilizce yapayım. Böyle biraz garip oluyor anlaması. Left mirror, salon, rear. Geri görüş kamerası. Abi arabalarda geri görüş kamerası mı var ki ya? O ne? Allah Allah. Anlamadım. Anlamadım ama neyse. Neyse abi. Şimdi gördüğünüz gibi çok güzel bir harita. Bayıldım buraya ya. Gerçekten çok güzel olmuş. Full drift yapabileceğiniz, arkadaşlarınızla burada yarışabileceğiniz inanılmaz güzel bir yer olmuş. Ben işte bir loop vardı. Loop'tan, loop dediğimiz şu var ya. Abi Allah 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 Allah, yavaş yavaş yavaş. Orada bir dönüş deneyeceğim. Yapabilecek miyim? Yeni güncelleme gerçekten mutlu etti. Gerçekten güzel olmuş. Şurayı deneyelim bakayım. Hop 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 hop. Üf, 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 üf. Çok iyi, keşke düşmeseydim daha iyi olacaktı. Başka var mı? Bir deneme daha yapalım, bir yerde olmadı. Bir tane daha koymuştur herhalde diye düşünüyorum. Evet, karşı tarafta var. Çok güzel. Gerçekten çok güzel. Bak burada uçabilirsiniz. Gelip böyle güzel bir uçuş yapabilirsiniz arkadaşlar. Çok güzel. Şimdi şurası bizim deneyeceğimiz, loop'u deneyebileceğimiz bir yer. Bir de burada deneyelim. Daha sonra bu haritadan çıkalım. Diğer şeyleri göstereceğim. Apartmanı, yeni rezidansı göstereceğim. Gökdeleni göstereceğim size arkadaşlar. Orada bayağı güzel duruyor. Şimdi şurada güzel bir dönüş yaparsam hoppa, çok iyi be. Olay budur abi. Olay budur. Bir de bak bak wall ride yapıyorum bir de. <laughs> Çok iyi. Aman aman abi aman, sakin. Sakin. Mavi bir şey vardı orada. Gördünüz mü? Mavi bir şey vardı. Ben dedim abi bir gizem var bu haritada. Çözeceğiz sonraki videoda. Ya da sonraki. Yani birkaç video içerisinde orada bir mavilik ne var? Onu çözeceğiz arkadaşlar, o gizemi. Şimdi bu sefer yakıt bitmeden hemen <laughs> benzinle yetişeceğiz. Bir öncekinde hatırlıyorsunuz. Böyle gittim gittim gittim. Dibinde frene bastım. Yakıtı dolduramadık. Şimdi bu sefer o hataya düşmeyeceğim. İnanılmaz güzel bir freni var bu arada. Aston Martin'in gerçekten çok güzel bir fren sistemi var. Güncellemeyi nasıl buldunuz arkadaşlar? Ben gerçekten sevdim. Gerçekten bak gene aynısı oldu. Hatırlıyorsunuz değil mi? Abi bu arabadan inince böyle oluyor ya. Niye? Bir önceki videoda da aynısı oldu. Oyuna girdim dedim ben video izlemeyle uğraşamam dedim. <laughs> Bıraktık orada gene aynısı oluyor. İkidir aynısı oluyor. Niye öyle oluyor anlamadım. Bir daha gideceğim. Bak bu sefer de yetişemeyeceğiz. Kesin yani.
Abi ya bu arabada bir sıkıntı var ya bende bir sıkıntı var şu an. Onu söyleyeyim ama bir problem var belli yani. Böyle gitmemesi lazım ekranın. Dur bakayım bir daha deneyeceğim. Abi şöyle geldim. Tamam bak geliyorum. İndim. Kapıyı açtım. İndim. Bu sefer olmadı. Garip. Neyse. Heh. Gaz tankını aç. Yani depo kapağını aç diyor. Niye döndüremedim ya? Bazen çok saçmalıyor ha oyunun kontrolleri falan. Açtım abi depo kapağını. Gel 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 pompa gel gel pompa. 16.500 of çok para gitti. 4000 liramız kaldı sadece. Gerçekten ama bugün çok mutlu oldum ya. Oyuna çok güzel bir güncelleme geldi. Gerçekten güzel, kaliteli, içeriklerin olduğu bir güncelleme oldu. Abi yeni görevler geldi. Yeni harita geldi. Bir sürü araba geldi. İşaretleme, haritada istediğiniz yeri seçip oraya sizi götüren güzel bir özellik geldi. Daha ne olsun? Ve artık villa bitti abi. Artık apartman, rezidans alabiliyoruz oyunda. Daha ne olsun değil mi? Şimdi son güncellememizin son güzel özelliği bir aman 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 toparlamalıyız. Artık görevler artacak gibi duruyor gitgide. Görevleri de yapacağız bir videoda. Arabaları da alacağız. Evi de alacağız. Stadyumu keşfedeceğiz. Şimdi abi bu yeni yer nerede acaba? Nasıl bileceğiz? Şura olabilir mi? Ya da dur bakayım, burada bir yerde abi bir gökdelen var arkadaşlar. Onu bulmamız <laughs> lazım. Nerede bilmiyorum. Ha ev abi şu. Aynen bu ev işareti var. Aha gördüm. Abi burası mı? Aynen. Oo, yeni ev burası. Evet. Abi çok iyi. Name Plaza diyor. 1 milyon liraya burayı satın alabiliyorsun arkadaşlar. Çok iyi ya. Dur, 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 dur. Hemen dışarıdan bir bakmam lazım. Herhalde içini gezdirmeyecek bize. Ama abi bir bakayım. Vay vay. <laughs> Şuna bakın. Brilliant Plaza diyor. Of çok güzel bir şey. İşte burada artık eviniz olabilecek arkadaşlar. Evinize çıkabileceksiniz. Villa, köşk, möşk o işler biraz azaldı gördüğünüz gibi. Artık apartmanlar geliyor. Rezidanslar geliyor oyuna. Şimdi ben bunu test edemez miyim ya? Abi ben girip bir bakmak istiyorum evin içine. Göremez miyiz öyle? İlla satın mı alacağız? Aa dur. Lobi diyor. Bir dakika abi. Belki içeri girebiliriz. Ya abi istemiyorum. Bir dur ya. Bir evi gezmeden ev satın alınır mı ya? Bir evi gezelim önce abi. Yok. <laughs> Evet, içeri girdirmiyor bizi ya. İlla diyor alacaksın bu evi. Ama görmeden ev mi alınır abi? Evi bir gezeceksin ki ondan sonra alacaksın. Saçma olmuş. Bir gezmemiz lazımdı. Bir bakayım etrafta bir girecek yer falan var mıdır? Abi çok iyi. Gerçekten çok güzel. Bayağı iyi bir güncelleme. Bayağı iyi hem de. Şimdi bugün ne kaldı? Evi gösterdik. Hemen güncelleme notlarını açalım. Test edelim bakalım eksik bir şey kalmış mı? Arabaları gördünüz.
Skyscraper apartman diyor gördüğünüz gibi bir gökdelen apartman, rezidans daire ne derseniz. Stadyum haritasını gösterdim. Yarışları, daha doğrusu yeni görevleri gösterdim. Marker sistemini gösterdim. Bitti abi. Bütün güncellemenin her şeyini bugün görmüş oldunuz. Çok güzel bir güncelleme. Sizler de 3-4 gün sonra gelmiş olur. Eğer çok fazla hata yoksa, hata varsa onlar daha sonra. Yani dediğim gibi bütün güncellemede gelen her şeyi görmüş oldunuz arkadaşlar. Çok güzel bir güncellemiş. Ben beğendim. 10 üzerinden 10 diyorum. Sizlerin de yorumlarınızı bekliyorum güncellemeyle alakalı. Siz de geldiğinde oynarsınız ama siz temiz bir şekilde oynadınız. Biz böyle hatalı hatalı, eksikli bir şekilde oynadık. Sizler daha güzel bir şekilde oynayacaksınız. Güzel olmuş. Bayağı güzel olmuş dedim ama gerçekten güzel olmuş. Evet. Sonraki videolarda artık apartman alırız, arabalar alırız, görevleri yaparız. Stadyumu keşfedeceğiz daha. Stadyumu keşfe çıkacağız. Çünkü üst tarafta yerler var. Alt tarafta mavi böyle bir şey vardı. Onun ne olduğunu bulacağım size. Gizem var orada, onu çözeceğiz. Bunlara bakacağız arkadaşlar. Bugünlük bu kadar. Sonraki videolarda görüşmek üzere.